Selamlar. Sabah uyandığımda ünlülerin artık kahve storiesini göre göre ve influencerların dedim ki artık ben de kendime kahve yapacağım bu saatten sonra. Veya benim neyim eksik? Normalde çok kahve seven bir insan değilim fakat öylesine yapacağım yani öylesine. Yarım çay bardağı süt. Cezveye aldım. Üstüne Muhammed, şöyle gördüğünüz gibi şey neydi bu? Nescafe ekliyorum. Kısık ateşte kaynatıyorum. Evde bu bardağı buldum. Buradaki buzu kırıp bunun içine ekleyeceğim. Bardağımızın içine karamel ekliyoruz. Kırdığımız buzu içine ekliyoruz. Isıttığımız Nescafe'yi ekliyoruz. Üzerine geçecek kadar süt. Daha şekilli çukurlu olsun istiyorsanız benim gibi içine krem şanti ekleyebilirsiniz üzerine. Arkadaşlar evet, kahvemiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Tek eksik olan şey pipet. Gerçekten de mükemmel ama ben krem şanti sevmiyorum.